Evet arkadaşlar, fiyatlar bu. Evet dostlar, şöyle meşhur köfteciye geldik. Ali Usta değil mi? Nasılsın ustam? Eline sağlık. Baharat var mı bunda içinde?
Tuz var abi.
Tuz.
Hep tuz.
Dana eti.
Sadece tuz. Evet, dana eti.
Evet, gerçekten güzel. Valla çok uzaklardan geldim.
Nerelisiniz siz abi?
İzmir. Şöyle mekanda böyle. Köfteci Ahmet diye geçiyor.
Evet.
Evet usta, çok güzel gözüküyor. Epey eskisiniz galiba siz burada.
Buyur abi.
Seyyarlıktan mı gelme?
Dedem seyyar arabadan geldi.
Deden <laughs> Şöyle. Hayırlısı. Güzel ama birkaç yeri gezdim ama burası daha iyi yani.
Doğrudur abi.
Güzel.
Şubemiz var abi.
Evet dostlar, köftemiz geldi şöyle. Harika gözüküyor. Sivas köfte. Sırf tuzla yoğruluyor. Baharat falan yok. Bunlarda yani para falan vermiyorsunuz. Evet dostlar, köftemiz geldi. Şöyle Sivas köfte. Sadece de tuz var içinde. Şöyle ekmeği de kendileri yapıyorlar. Hemen bir tadına bakacağız. Sivas köftenin. Şöyle. Arkadaşlar gerçekten çok lezzetli. Şöyle yanında soğanı var. Şöyle domatesi. Sevgili dostlar, gerçekten tadı, lezzeti yerinde. Bu işi biliyorlar yani. Köfte kömürde olduğu için gerçekten lezzetli. Arkadaşlar şöyle pidenin arasına koydum. Soğanı da içine atıyorum. Şöyle. Güzel bir lezzet patlaması olacak. Arkadaşlar sildik, süpürdük. Lezzetli bir köfte oldu gerçekten. Şöyle ızgara kömürde, ızgarada yapıyorlar.